Evet abi, son bölümdeyiz.
Bu ne oğlum?
Ciddi mi?
Bilgisayar kastı benim.
Evet. Abi burada 4 tane el feneri var.
Wow.
Alın yani.
Ekipmanlara bak abi.
Şey diyor abi, bunları alın sonra bahane etmeyin.
Önümden çekil.
Step back lan, step back amına koydum, step back.
Lootla lootla lootla. Maşallah maşallah. Ya habibi ya habibi. Ya malan.
Ya.
Tamam.
Abi bir hırr sesi geliyor.
Ben bir meyve suyumu içeyim. Son meyve suyum çünkü öleceğim yüksek ihtimalle. Sese baksana. Of. I am so fast as fuck boy.
Oğlum biz bu bölümde ne yapacağız amına koyayım?
Ananı sikeyim, karşımda bir şey var.
Neyi arıyorum? Ananı arıyorum. Selamünaleyküm bile, ben biraz geç katıldım bana. Ne oluyor lan?
Kanka karşıda bir şey var, anamızı sikmek için bekliyordu, bilmiyorum. El fenerli Mami ağzını sikeyim Mami.
Evet, sağ mı sol mu? Sağ her zaman güvenlidir.
Sağ.
右か。
そうだ、右だ。
じゃあ左に進もっと。
あ、待て、来た、よくも。
Amına koyayım sola.
Görüşüm yok oldu amına
Merhaba. Sol dedim ben. Burası açılmıyor.
Tamam o zaman sağa kafa atıyoruz.
Burası da. Düz devam abi.
Sayın bezmenler.
Ben gene sol dedim.
koyayım. Karımı sikti ya benim karıma.
Serbest ayar. Sen benim karımı sikmeye.
Servet Sayar karımı siktin yani. Az siktir, aklıma ne geldi?
Bu ne lan? Lidar scanner mı?
Ne? Lidar, what the fuck is this?
Radar bulduk. Beyler.
Aga bir kişi radara bakacak, diğerlerimiz el feneri hadi. Kim radara bakıyor?
Radara ben bakayım. Yaklaşıyor. Tam solumuz, bir dakika.
Bekle bekle. Ben radardan anlarım.
Tam önümüzde amına koyayım. Çaprazımız sol çaprazda kalıyor. Sol çapraz.
Evet. Işık tut.
Sol çapraz.
Aga iki kişinin ışık tutması lazım bu arada, aydınlatma el feneri.
Tamam ben tutayım, ben tutayım, ben tutayım.
İlerleyemiyorum.
Beyler bir sıkıntı var.
Abi bir dakika. Bir şey hareket edemiyorum. Bir geri geri gitsenize.
Işığım niye açılmıyor benim?
Beyler bir S'ye basın.
Şey mi?
S'ye basıp bir geri çıkabilir miyiz?
Adam geliyor.
Abi önümü görmüyorum.
Lan.
<laughs>
Çok daha yaklaşıyor. Öyle bir kişi ölmüş.
Hayır salak, sen hariç iki kişiyi gösteriyor.
Ha. Tamam oğlum adam yok. Aa gel geldi. Sol çaprazımız benim sol çaprazımda kalıyor. Aynı şekilde
Benim önümde biri var. Radarı var.
benim. Aha. Gördüm seni. Radarlı kişi.
Böyle oyunun amına koyayım önümü görmüyorum.
Merhaba.
Aynı şekilde. Uzaklaştık.
Neredeyiz şu an? Adam nerede?
Adam götümüzde birden çıkarsa yemin ederim ananı avradını sikerim senin orospu çocuğu. Sikit. Amına koymayayım.
Geri dönemiyoruz değil mi?
Aga önümde biri var. Kimsin sen?
Benim, benim, benim.
Tamam Mami.
Ama ben sizi niye göremiyorum?
Sen neredesin oğlum?
Asıl siz neredesiniz amına?
Ne demek neredesiniz oğlum?
20'a gidiyorum. 20.
Aa gördüm gördüm sizi gördüm.
Ada yaklaşsana. Neredesin? Aa gördük. Görmedik. Kayboldum.
Ha, geldim dibinizdeyim.
Neredesin? Ha gördüm.
Canavar götümüzde bu arada.
Ben
Aa ikinizi de gördüm, ikinizi de gördüm, ikinizi de gördüm. Şu an dip dibesiniz.
Tamam.
canavara doğru yürüdüm abi ben. Önüme duvar çıktı.
Hamza'yı siktiler.
Öldüm.
Bizi de sikecekler biliyorsun değil mi?
Geri kaçtı Hamza'yı sikip.
Yo, aa, geliyor oğlum dibimizden.
Bana doğru koşuyor. Ananı sikerim oyun senin. Bak jumpscare yemek istemiyorum.
Abi yalnız bir şey değil mi? İnanılmaz zifiri karanlık. Wow.
Oğlum hiçbir şey görmüyorum. Bu ne biçim map design amına koyayım.
Harbi abi. Bu ne amına koyayım? Bir önceki el ne güzeldi abi. Roller coaster'a bindik gidiyorduk. Restart level yapayım mı?
Bir tek ben mi kaldım?
Ben varım bir de.
Ya Mami de var da. Hani hareket edemiyor da.
Aga orospu çocuğu ses veriyor, şey veriyor.
Batı şu an sen adamı kovalıyorsun.
Anasını siktim onu. <laughs> Ya adamdan kaçmışım yanlışlıkla amına koyayım mi?
Ve biriniz ölecek. Nefes çok yaklaştınız.
O ben galiba kanka ya.
Yok lan. Adam kaçıyor amına koyayım. Batı'ndan.
Buraya gel.
İnşallah geçersiniz ya. Ben bu bölüm oynamak istemiyorum çünkü.
Yarrağımı geçir, hiçbir sikim anlamadık hiçbirimiz. Orospu çocuğu ye beni diye bekliyorum, yemiyorsun. Bir sikim de yapmıyorsun. Senin anneni sikeyim ben.
Oğlum niye ışıkların hiçbir çalışmıyor? Çok saçma.
Oğlum bir şey değil mi? Bu bölüm çok saçma.
Aga Resat galiba oyunun başında bir yerde bir kağıt var, ne yarrak yiyeceğimizi anlatıyor.
Restart level dedim.
Tamam.
Oo, çok karanlık.
Yok aga bir bok anlamadım ne yapacağımızdan valla. Oyunun başındaki kağıda bir look atalım.
Look atalım.
Bir look atak. Ha burada. Radarların orada. Ciddi misin abi? Diyor ki flashlight'lar don't work diyor orada. Onu biz anlamıştık zaten amına koyayım. Sağ ol.
Sana bir şey mi?
Ne yapacak?
Etrafı görebiliyorum artık.
Nasıl?
Hadi, hadi canım. Nasıl ya?
Sol tıka basın.
Lan ha?
Ne alaka lan? Ben göremiyorum hala.
Baya ışıklarla yol gösteriyor kanka sana.
Ha bunu diyorsun. E nereden gireceğiz o zaman yarra?
Arkamıza.
Yakaladı beni. Yo yakalamadı.
Aa lan buldum buldum buldum. Gelin gelin. Gelin.
Hı, geldik.
Bak gelin gel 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 gel. Şurada bir şey daha var. Bak.
Evet buraya.
Burayı ışıklandırın. Mor olan yerlere gelin.
Döllüyorum ben beyaz beyaz.
Duvar geldi ama. Ya bu son bölümde yürüyecek miydik?
Bilmiyorum kanka. Ananı sikeyim. Beynim öldü.
Ananı sikeyim, içeceğimi yere düşürdüm.
Sabunum düştü.
Mami sakın eğilip alma sikerler.
Eğildim bile. Oğlum göremiyorum ki amına. Öyle ya. Hayır, en düşürülmeyecek yere düşürmüyor bir şey. Aa bak.
Ben birazdan kendimi kaybedeceğim.
Aa burada bir çıkış daha var. Burada bir çıkış daha var.
Neredesin amıcık?
Ama cırcır neredesin?
Gelin gelin buraya gelin. Burası biraz daha uzun sanki. Çift yol bu arada. İki yol ayrılıyor burası.
Önümde yaratık. Öldüm ben.
これが自由だ。
Aga böyle map design olmaz ki amına koyayım.
Aga çem öldüm.
自由だ。
Batu ne olur yalvarıyorum bitir şu oyunu.
Lütfen bitir amına koyayım. Vallahi olmaz hacı böyle.
Keşke önümüzü görebilsek ama canavarlar şey bak şöyle söyleyeyim bak önümüzü görelim ama 4-5 tane canavar olsun ama bakayım bak.
Batın üstüme geliyor.
Harbi 50 tane köpek kovalsın ama önümü göreyim ya. Ne olur amına koyayım.
Ben direkt öldüm oğlum.
自由だ。
Bunu ben de çok istiyorum evlat. Ben de.
Sırf bu bölüm için amına kodumun oyununa eksi puan yazacağım.
<laughs>
Girip kötü eleştiri vereceğim.
Bak keşke daha
Vermezsem orospu çocuğu. Akıl sağlığım gitti ki amına koyayım. Dolanmaktan. İçeceğim de yok.
Yaraydık bir dakika dur. Bu odalar birbirine bağlıysa bir dakika. Ananı avradım. Bir dakika.
Kötü oluyor amına koyayım.
Oyunu yenileyebilir miyiz? Bir şey aklıma geldi.
Restart level mı diyeyim?
Evet. Bir dakika. Aynen ha. Şimdi bakın.
Hı
Kanka hani hepimizin renkleri farklı ya.
hı hı.
Hepimiz aynı oda değil de bir odadan başlayalım. Yani renk karışıklığı olmasın. Tek renk.
Hı.
Bütün renkler karışıyor çünkü hani yollar da karışıyor. Tek renk hani bak Hamza sen bu yoldan mı? Evet bu yoldan geldin. Çünkü hani Hamza rengi o. Gibi gibi.
Ben morum.
Karışıyor.
Abi yaratığın üstüne lazer tutuyorum, hiçbir şey olmuyor.
Oğlum yine yok lan tamam güzel mor. Hamza o sen orayı mı işaretledin sadece? Dümdüz.
Abi dur, yaratık gözümün önünde.
Bu mor kimin rengi?
Benim rengim de öldüm ben gene.
自由だ。
Neyse buraya ben bir sanat eseri yaptım helal baksana. Amına koyayım, çok kötü oldu.
Yarak çizsenize bir yere.
Osman seni çizdim ha.
Sabahlayacak mıyız o zaman biz şu an burada?
Tabii ki de <laughs> bitirene kadar.
Yok amına koyayım.
Bitirmeden çıkmak yok mu abi?
Allah'ım. Beyler sağ taraf çıkmaz.
Tamam o zaman direkt herkes sola. Rush atacağız abi. Herkes sola.
Sağın çıkmaz olduğunu öğrendim ama. Bir şekilde.
Ama farkında mısınız? Bu oyun şu an bu level'daki her şey sol. Solda da full sol yapalım. Sol sol sol.
Öyle mi diyorsun?
Gidebildiğimiz kadar sol.
Sadece sola.
Anasını sikeyim dur.
Sol.
Canavar hızlanıyor galiba.
Abi. Ben öldüm.
自由だ。
Kardeşim bu sorunun cevabını veremem. Ama konuşursam çok pis konuşurum.
Yes.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Aa lan yeni bir kapı daha buldum amına koyayım.
Mami ölmedin mi oğlum sen?
Biliyorum.
Hani ölmüştün göt.
Hangi orospu çocuğu mora boyadı buraları amına koyayım?
Oğlum şu an deliriyorum.
Mami Mami.
Ben. Aa lan! Buldum! Buldum!
Mami. Mami buldu. Mami buldu. Batın git öldür kendine bir şey yap.
Ama ölüyorum. Ama öldüm.
Yapıyorum. Yaptım. Yaptım.
Yok girdin girdin gir içeri salak.
Ama öldüm.
Mami.
Mor ışığı takip et kanki. Aa.
Ananı sikeyim.
Moru takip et. Moru takip et amına koyayım.
Hangi mor?
Hangi mor Mami? Bir sürü mor var Mami.
Oradan oraya oraya hayır hayır oraya hayır hayır. Kapı var orada bir tane küçük.
Böyle.
<laughs> Aa, oradan gir.
Evet.
Gir gel lan.
Gir. Gir amına koyayım, bitir şunu. Siktiğim oyunu bitir artık. İstemiyorum, bitir şunu. Bitir, dümdüz devam et. Amına kodum dümdüz devam et. Sağa oraya girme, orası mor.
Aha. Aha.
Lan evet oraya gir, siktir git, gir amına koyayım. Gir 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 amına koyayım, yeter ya.
Ah yeter amına koyayım, yeter ya, yeter yeter Serdar, vallahi yeter ya.
I'm a
Geliyor
Ah.
human after all.
bu oyunu kazanacağımı hiç düşünmüyordum bu arada amına koyayım. Ben sürpriz kart oldum bu oyunda.
<coughs> Yürüyün aşağı, yürüyün aşağı, yürüyün aşağıya amına koyayım, yürüyün.
Ne taraf? Oğlum ben daha yukarı çıkmam. Ben aşağı inerim. Ben yukarı çıkmam. Yukarı çıkanı siksinler Ramza, öyle diyeyim sana yani. Kayık nerede amına <laughs> koyayım?
I'm a human after all.
Ramza gel şöyle kayıya bin
Beyler.
Ay siktirin gidelim yeter.
amına koyarım sana diye.
Aa bitti.
I'm a human.
Ah.
Kanka saat 2 amına koyayım. 2 2 sen biz saat kaçta başladın oğlum bu oyunu?
Oh.
Beyler bakın ne yazıyor.
Bitti.
Thank you for playing early access.
Abi daha bölüm mü gelecek bir de bunu anneni sikeyim.
I woke up in a new Bugatti. I woke up in a new Bugatti.